Alanya Kale yolunda muhteşem konumda devren kiralık tekel büfe. Marketimiz merkezi konumda bulunan ve yıllardır müşteri kitlesi oturmuş bir işletmedir. Dükkanın net kullanım alanı yirmi beş metrekare olup ayrıca on beş metrekare ekstra depo alanı vardır. Toplam kullanım alanı elli metrekaredir. Tekel ürünleri başta olmak üzere geniş ürün yelpazesine sahiptir. İçerisindeki ürünlerin değeri hesaplanmış olup günlük, haftalık ve aylık ciroları yüz yüze verilecektir. Dükkanın konumu turistik ve yerli halkın yoğun olarak gelip geçtiği bir bölgede olduğundan yüksek kazanç sağlamaktadır. Ayrıca dükkanın kirası çok makul olup piyasa değerinin oldukça altındadır. Dükkanımız ile ilgili fiyat bilgisi ve detaylı sunum için lütfen benimle iletişime geçiniz. Her şey gönlünüzce olsun, sağlıklı günler dilerim.